Merhaba. Siz sordunuz, ben de cevaplıyorum. İlk sorumuz Şimşek FF'ten gelmiş ve sorusu: sence okulu boş verip YouTube kanalına yoğunlaşmak mantıklı mı? Burada bir şeye, sevdiğin işe yoğunlaşmak önemli. Evet, mantıklı diyebilirim ama diğer şey de okul oluyor. Tamamen boş vermek mantıklı mı bilemem. Okulu sadece diploma olarak görmemek gerek. Çünkü sadece diploma olarak görürsen zaten o diploma pek bir işine yaramayabilir. Ama mezun olup da işsiz kalan çok fazla insan var. Yani çok fazla kişinin diploması olmasına rağmen işe giremiyorlar düzgün. Ama okula gidiyorken ekstra olarak mesela YouTube'a yoğunlaşırsanız bu sizin için çok daha iyi olacak çünkü bir gelir kaynağınız olacak. Belki ileride işiniz olacak. Bu hayatınızı buradan sürdüreceksiniz. Ve okulda ekstra projelere katılabilirsiniz. Ekstra arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Mesela atıyorum yazılım bölümüne gittiniz. Bir YouTube kanalınız var. YouTube kanalınıza yoğunlaştınız ve yazılım bölümünde bir arkadaş edindiniz. O arkadaşınızla bir fikir buldunuz. O fikri yazılıma döküp bir startup, bir iş kurdunuz ve şu an atıyorum güzel bir şirketiniz oldu. Mesela bu fikir o arkadaş ile buluştuğunuz ve ortak fikirlerinizi ortaya koyduğunuz için çıkmış olabilir. O yüzden tamamen boş vermek mantıklı mı bilemem ama YouTube'u istiyorsan ve seviyorsan oraya yoğunlaşmak mantıklı. İkinci sorumuz da, hatta sorularımız da buna çok benziyor. Okula gidiyor muyum ve kaçıncı sınıfım ve okulla aram nasıl? Okula gidiyorum, 11. sınıfım. Okulla aram nasıl <laughs> olduğuna gelecek olursak, önceki soru gibi yani okulu tamamen boş vermedim ama aramı çok da iyi olduğunu söyleyemem. Yani sınıfın en iyi öğrencilerinden değilim. Ne de çok fazla çalışkan birisiyim. Şu an bu kurduğum cümlede aslında çalışkan olmadığımı gösteriyor ama aslında bazı konularda çalışkan değilim. Mesela okuldaki konularda çalışkan değilim ama YouTube'a saatlerimi veriyorum, günlerimi veriyorum. Bunun nedeni ise zaten az önce de bahsettim. Mezun olup sadece diplomaya odaklanmamak gerek, ekstra şeylere odaklanmak gerek. Yani okula gidiyorum, orta <laughs> seviyede notlarım var. Ve ekstra olarak YouTube'la ilgileniyorum ve farklı farklı işlerle ilgileniyorum. Üçüncü sorumuz Harun Gül'den gelmiş. Elinde kripto var mı? Güzel bir soru. Elimde kriptolar var. Şu anda ekran görüntüsünü buraya koyacağım. Ethereum, Bitcoin, BNB, XRP, Litecoin, SHIB, Chiliz, Holo, bir de Dogecoin var. Tabii büyük bir kısmı Ethereum ve Bitcoin'de, bir de BNB'de falan. Shiba Coin'e de girme nedenim eskiden bayağı düşükken almıştım bunu. 7 dolar ile girmiştim. Çok küçük bir miktar olduğu için ne kadar katlamış olsam da param 45 dolara gidebildim. Yani bu 700 dolar olsa şu an 4500 dolarım falan oluyordu ama o zaman o kadar param yoktu. Elimde bu kripto paraları bulunduruyorum. Bu arada burada gördüğünüz kripto paraların hiçbir, yani şu an söylediklerim de hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü ne olacağını ben de bilemem. Hangi coin'e yatırım yapacaksanız kendi riskinize. Benim de çok inişli çıkışlı zamanlarım oldu. Kripto para biraz böyle. Bu arada şöyle küçük bir not geçmek istiyorum. Bu videoda her soruya cevap veremedim. Her soruyu videoya alamadım çünkü çok fazla soru vardı. Ve alsaydım video saatler sürecekti. O yüzden şöyle bir planım var diyebilirim. Instagram hesabımda ara sıra böyle küçük soru cevaplar yapabilirim. Orada sizin sorularınızı cevaplayabilirim hikayeler üzerinden. Instagram adresim de bu. Beni oradan takip edebilirsiniz. Arada sırada soru cevaplar yapabilirim. Aklımdaki plan öyle yani. Öyleyse geldik dördüncü sorumuza. Kamuran ve Nurlan Baba'ya benzer sorular sormuşlar. Oyun yapmayı öğretir misin kodlama olarak? Bir de kodlama biliyor muyum? Şimdi oyun yapmak çok geniş bir şey. Bunun level design'ı var, kodlama kısmı var, ses efektleri var. Öyle bir seviyede değilim. O yüzden bir oyun yapmayı gösteremem. Ha, basit oyunlar, 2D oyunlar da var. Ama yine de bir oyun yapmayı öğretemem. Ne de kendim yapabilirim, şu anda o seviyede değilim. Ama Hafifinden kodlamaya başladım diyebilirim. Kodlama biliyor muyum? Şu an biliyorum diye saymam kendime ama başladım. Bu arada oyun için değil. Şu anda HTML, CSS, JavaScript, Node.js, React, MongoDB diye bir kurs <laughs> aldım. Onları öğreneceğim. Onun için de çünkü yani küçük bir projem var. Onu yapacağım. Onun hakkında bir video da hazırlayacağım zaten. Ondan sonra başka kodlama dillerine de muhtemelen geçerim. Ama şu anlık oyun yapmayı öğretemem maalesef. Soru 5. Tekno Kafa'dan gelmiş. Videolar dışında ne yapıyorsun? Hayatın ne diye sormuşlar. Videolar dışında bir <laughs> hayatım yok falan, yok, şaka yapıyorum. Videolar dışındaki hayatımda genelde şeyler yapıyorum. Ne yapıyorum? Çok da fazla karmaşık bir hayatım yok aslında. Günümün büyük bir kısmı okulda geçiyor diyebilirim. Sabah 7'de kalkıyorum, okula gidiyorum. 2'de okuldan çıkıyorum, eve gelmem 3'ü buluyor. 3'ten sonra genelde video çekmem gerekiyorsa video çekiyorum, edit yapıyorum, videonun planlıyorum falan. Bu tarz şeylerle ilgileniyorum. Bazı günler YouTube'la ilgili işlerim gece 11'de falan bitiyor, direkt yatağa gidiyorum. Onun dışında eğer ki öyle değilse, hani akşam kendime saat ayırabileceksem gidiyorum kardeşimle oyun oynuyorum veya arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Hani birisi küçük kardeşimle oynamak, diğeri de video oyunu oynamak. Arada sırada şehirdeki arkadaşlarımın yanına gidiyorum, orada basketbol falan oynuyoruz. Hani günüm genellikle çalışarak geçiyor. Ha bir de arada sırada Netflix izliyorum. Yani böyle. Soru 6 ise Umut Yıldırım'dan gelmiş. Kaç dil biliyorsun demiş. Şu an güzelce okuyabildiğim, konuşabildiğim dilleri varsayacak olursak şu anda 3 dil biliyorum. İngilizce, Yunanca ve Türkçe biliyorum. Ama hafif olarak böyle çat pat birkaç şey yapabileceğim, böyle günlük hayatta merhaba nasılsın deyip bu kadar olan İspanyolca bir de Almanca biliyorum sayılırım. Ya çok basit şeyler bunlar, yani izlediğim diziden ve okuldaki ekstra dilden öğrendiğim. Almanca'da işte merhaba nasılsın, kaç yaşındasın, nerelisin gibi şeyleri söyleyebiliyorum. Ama İspanyolcayı şu an daha derinlemesine öğrenmek istiyorum. Bilmiyorum, kulağa hoş geliyor. <laughs> Bir de zaten bu zamanda sadece İngilizce bilmek artık bir farklılık olmamaya başladı. Ekstradan daha fazla dil bilmeniz gerekiyor. Eskiden hani İngilizce biliyor deniyordu ama şu anda sadece İngilizce biliyor demek yetmiyor. Ekstradan başka bir dil de bilmek güzel. O yüzden İspanyolca da iyi bir dil seçeneği diye düşünüyorum. Bu soruya da 6.5. soru diyelim çünkü ekstra bir soru. Ekstradan bunu da eklemek istedim videonun içerisine. Soru tekrardan Umut'tan gelmiş. Paralarını sadece YouTube'dan mı yoksa farklı yerlerden de mi kazanıyorsun? Bir sürü yerden mi kazanıyorsun? Şu anlık ana gelir kaynağım YouTube diyebilirim ama onun dışında ek gelir olarak Fiverr'da yapıyorum. Zamanında bir sürü videosunu çektim Fiverr'ın bu kanalda. Ve Fiverr'daki gelirimi şu an siz de görüyorsunuz. Bu benim şu anki toplam gelirim. Onu da liraya yaptığımızda 2000 lira falan yapıyor. Hatta 2000 liraya biraz da geçiyor. Yani bir ek gelir olarak çok da kötü denemez. Ama tabii ki de düzenli olarak para kazandığım ana gelir kaynağım YouTube. Tabii şöyle de bir şey var. Bu size benden tavsiye olsun. Sadece bir gelir kaynağınız olmasın. Olabildiğince fazla gelir kaynakları oluşturmaya çalışın. Çünkü sadece bir gelir kaynağınızın olması hem daha stresli. Yani benim şu anki amacım YouTube'u ana gelir kaynağım olarak bırakmamak. Ana gelir kaynağımı daha farklı bir şey yapabilirsem YouTube'da paylaştığım videoların daha güzel olacağına inanıyorum. Çünkü her kim olursa olsun ana gelir kaynağı YouTube ise paylaştığı videolarda rakamlara, o sayılara önem verecektir. Çünkü hani fazla izlenme almak fazla para demek ve Ana gelir kaynağı ise bundan ili geçiniyorsa o kişi tabii ki de biraz daha fazla para alıp geçinmesini daha iyi hale getirmek isteyecektir. Ama asıl gelir kaynağımız YouTube olmadığında YouTube'u daha rahat bir şekilde daha sevdiğimiz şeyleri paylaşabileceğiz. Benim de amacım bu zaten. Yani sevdiğim şeyleri paylaşmak istiyorum. Ama şu anki gelir kaynaklarım bunlar. YouTube bir de Fiverr'dan kazanıyorum. Hatta bir kripto paraları da sayarsak onlar da bir yatırım olarak görürsek oradan da para geliyor. Hadi öyleyse son sorumuza geçelim. Son sorumuza geldik. O da Eymen Mustafa'dan gelmiş. Vlog tarzı videolar yapmayı düşünüyor musun? Evet, düşünüyorum ama burada siz de bir rol oynuyorsunuz. Yani ben vlog tarzı videolar paylaşsam ne kadar izlenir? Çünkü kanalımın konusu şu anda para kazanma üzerine olduğu için, internetten para kazanma üzerine olduğu için vlog tarzı videolar ne kadar olur? Zaten şu anda tam vlog tarzı olmasa da güzel bir challenge'ımsı vlog tarzı bir video var. Tabii şu anda siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz? Siz videoyu 26 Kasım'da izleyeceksiniz. Ondan tam bir ay sonra bu videonun çekimine başlayacağım. Çünkü o zaman neyse çok fazla spoiler vermeyeceğim. Tabii ki de vlog tarzı videoları böyle bir düzen haline getirmeyeceğim. Yani her hafta vlog atmayacağım. Ama arada sırada olabilir. Neden olmasın? Vlog tarzı videoları paylaştığım zamanlarda zaten benim normal hayatımın dışında olan şeyler olduğu zaman olacak. Çünkü yani okula gittiğimi, okuldan geldiğimi ve çalıştığımı vlog almayacağım. Daha farklı şeyler yaptığımda onları vloga kaydedip paylaşabilirim. Sorularımız bu kadardı. Yani benim alabildiklerim bu kadardı. Dediğim gibi çok daha fazla soru vardı ve hepsini cevaplamak isterdim. Hepsi güzel sorulardı ama maalesef video çok uzun olsun istemiyorum. Çünkü ondan sonra da can sıkıcı hale gelmeye başlıyor. Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Elimden geldiğince hatta şu an bu sorular soranlar da bazı alamadığım Instagram'dan gelen soruları da DM'den cevaplamaya çalışacağım bu videoyu çektikten sonra. O yüzden Instagram'dan takip edebilirsiniz. Arada sırada soru cevap yapmayı planlıyorum. Bu arada bu videoda benim günlük hayatım ile soru gelmişti ve şuradaki videoda günlük hayatımı az da olsa gösteriyorum. Hani sabahtan başlayıp öğlen saatlerine kadar olan biteni falan biraz gösteriyorum. İsterseniz o videoya da bakabilirsiniz. Öyleyse o videoda görüşmek üzere.